Sibel'in peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun Güven?
Aşkımı parayla satın alabileceğinizi düşünüyorsanız son derece yanılıyorsunuz. Benim aşkımı satın alamazsınız. Benim aşkımı ancak kiralayabilirsiniz.
Kiralamak mı?
Hı hı. Ama o da beş yıllığına. Kızınızın peşini bırakmak için sizden yirmi milyon Y T L istiyorum. Eski parayla.
Anlaştık.
Hadi ya. otuz deseydim.
Şansını fazla zorlama evlat.
Peki bu Sibel ne olacak?
Ona da mı para istiyorsun?
Evet, bunu da kendime bağladım. Hı?
Baba, ne olur köpeğimi kurtar bu adamdan.
Babası ne olur? Neyse ben sizi biraz yalnız bırakayım. Düşünüp karar verin. Bana bak. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Tuvalet.
Burası köpek tuvaleti. Size köpek gibi davranıyor olmam bu tuvaleti kullanacağınız anlamına gelmiyor. Kovuldun. Müdür bey.
Yalnız ben burada çalışmıyorum. Yani bir arkadaşımı görmeye geldim.
Bana açıklama yapma. Çalışmıyorsan da git insan kaynaklarına hemen çalışmaya başla. Tebrikler, işe alındın. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Ne vasıfla?
Bu köpeği her gün düzenli olarak dışarı tuvalete çıkartacaksın. Sizinle aynı tuvaleti kullanamayacak kadar değerli bir köpek bu. Değeri on milyon Y T L.
Yani köpek bakıcısı olacağım.
Bakıcı? Asla. Köpek görücüsü olmanı istiyorum senden. Çünkü bakmakla görmek arasında büyük fark vardır. Herkes bakar. Ama herkes göremez. Değil mi? Hadi göreyim seni.
İyi, tamam. Bu köpek benim işimi görür herhalde. Eyvallah. Al bakalım Sinan kardeş.
Ne bu?
Hani güvenmiyordun ya bana. Bulup getirdim işte.
Abi sen niye karışıyorsun? Ben karışma demedim mi sana? Sen niye köpek getiriyorsun? Oğlum hadi getirdin. Kızın köpeğinin cinsinden bir şey getir. Bu ne Allah aşkına, sen niye böylesin ya?
Ben senin hayatını kurtardım, haberin yok. Kızlar bu tür köpeklere bayılır abicim. Seni bir sıfır önde başlatıyorum ya kızın karşısında. Şunun sevimline bak. Bir bak. Al çantana koy. O kadar küçük ya.
Dünya için küçük ama benim için büyük bir adımdı. Minik dostumla Kıvılcım'ın dünyasına girecektim.